Evet, selam. Ee, Avukat Doçent Doktor Öykü Didem Aydın, Ankara Barosu L G B T İ Q artı Hakları Merkezi Başkanıyım. Aynı zamanda Hacettepe Hukuk Fakültesi öğretim üyesiyim. Ee, L G B T İ Q artı yüz bir derslerimizi sürdürüyoruz. Soru cevap şeklinde hem de. <coughs> Ee, yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi dokuzuncu soruya kadar geldik. İlerledik bugün bayağı. Ee, dokuzuncu soru önemli demiştik. İki soru burada birbiriyle bir ölçüde bağlantılı, bir ölçüde de o kadar da belki iç içe görülmek zorunda da değil. L G B T İ çocuklar var mıdır? Veya L G B T İ Q artı çocuklar var mıdır? İkincisi de L G B T İ Q artı insanların etrafında bulunmak çocuklar için, e, zararlı mıdır? Genel olarak. E, şimdi L G B T İ Q artı çocuklar vardır. Evet. E, ben yirmi üç Nisan'da L G B T çocuklar vardır, e, dediğimde, e, onların da bayramı, onlara yalnız olmadık, olmadıklarını söyleyin dediğinde birisi tuttu ki öğretim üyesi bir, e, zannediyorum bir, e, kimse, e, çocuk istismarına mı teşvik ediyorsun <laughs> dedi, dedi bana. Ya, sosyal medyada bir tartışmaydı geçen yirmi üç Nisan'da gerçekleşmiş. Şimdi aslında, e, bu yaklaşım için tane tane ben L G B T, e, çocuklar vardır ve konunun bunların, e, bu tür, e, kimselerin her seferinde meraklısı olduğu gibi seksle veya bir takım şeytani, e, makyajla neden ilgisi yoktur? Biraz anlatmaya da çalışayım değerli arkadaşlar. Şimdi bir çocuğun örneğin transseksüel yapıda olduğu, yani cinsiyet uyumuna doğru gittiği, yani beyinde algıladığı cinsiyet kimliğinin kendisine resmen atanmış olandan farklı olduğunu, e, hissettiği çok küçük yaşlardan beri vaki olabilir, belli olabilir. Şart değildir bu çok küçük yaşta ortaya çıkması ama, e, dikkati değer sayıda, dikkate değer sayıda, çok sayıda kimsede de bu, e, bilimsel olarak gösterilmiştir ki, e, önemli ölçüde, önemli sayıda kimsede de bu küçük yaşlardan beri belli oluyor. Nasıl ki kız çocuğu, oğlan çocuğu, yani cisgender ne demektir anlattık ilk derslerimizde. Ee, cisgender olarak oğlan çocuğu sayılmak, e, çocuk istismarı değilse, Trans çocuk olmak da istismar değil. O kendi kendine öyle zaten. Kendi algısı öyle. Yani kimse ona gidip bir şey dayatmıyor. O yaşam pratikleri içinde büyük ölçüde de doğuştanlığıyla gelen bir şekilde cinsiyet kimliğini beyinsel olarak kendisine atanandan farklı algılıyor. Yanlış bir bedende doğduğunu düşünüyor çocuk e, olarak. Cinsiyet uyumu ihtiyacı çok küçük yaşlardan başlayarak o nedenle belirebiliyor. Sonuçta cinsiyet kimliği beyindedir. E, kendisine atanmış cinsiyetten farklı olarak kız çocuğu veya erkek çocuğu olarak e, hissedebilir bir kimse kendisini değerli arkadaşlar. E, e, hissedebilir e, ve hatta bazı queer çocuklar e, cinsiyetsiz, cinsiyetler üstü bile e, hissedebilirler. Cinsel yönelim içinde de yer yer, yani cinsiyet kimliği tarafa bırakalım. Cinsel yönelim içinde de yer yer tıpkı heteroseksüellerde olduğu gibi sonuçta herhalde yer yer bali olmakla cinsel yönelimde buluğa ermekle belirli hale gelebilir. Hemen o aşamada belli olması şart da değil. Uzun yıllar kendisinin farkına varmamış, bastırmış insanlar da söz konusu olabilir. Ama hatırı sayılır sayıda, ölçüde kimse de bu çocuk yaşlardan itibaren de belli olabiliyor. Nasıl ki bir hetero çocuk örneğin buluğa erdi ve bir takım islenimleri var diye sırf bu çocuğun kendi islenimleri, öz duygulanımları istismar sayılmaz. Aynı durum homoseksüel yani eşcinsel çocuk için de geçerlidir. Hetero çocuğun gidip biz başkalarıyla cinsellik yaşamasını savunmuyoruz. Ee, erginlikten sonra ama belirli bir cinsel yönelim, hislenim, duygulanım e, boyutunda olabilir. E, o bakımdan e, öz hislenimler, öz duygulanımlar herhalde bir başkasının bir başkasına empoze ettiği olaylar değildir. İstismar sayılmazlar o nedenle. Yani şunu demek istiyorum. Buluğa eren bir çocuk nasıl ki karşı cinsi heteroseksüel bir şekilde hayal edebiliyorsa, e, lisedeki bir çocuk bir kız arkadaşının elini tutmak isteyebiliyorsa, ille tutması gerekmiyor, bunu yaşaması gerekmiyor. Çünkü cinselliği nedir ee, insan hakları anlayışı? Küçük yaşta e, teşvik etmek değil tabii ki. Ergin kimselerde, yani on sekiz yaşından itibaren özellikle e, düşünmek eylemli olarak e, değerlendirilebilir. Ama bu demek değil ki buluğla on sekiz yaş arasında e, küçüklerde cinsel duygulanımlar, hislenimler olmaz. O nedenle nasıl ki bir heteroseksüel erkek veya kadın karşı cinsi düşünebiliyorsa aynı şey ye eşcinsel e, küçüğünde hakkı vardır e, demek. Bu anlamda bir L G B T çocuktan bahsediyoruz. Hani cinsiyet kimliği bakımından da trans çocuklar zaten başlı başına e, öz farkındalık e, anlamında e, vakadır, vardır. E, bilim bunu e, göstermiştir. Tabii istismar başka şey, bir kimsenin yönelimini ve cinsiyet kimliğini küçük yaşta da olsa öz deneyimlemesi, kendisi kendi kendine bunun algısına varması başka şeydir. Heteroluk ve cisgenderlık ne kadar istismarsa L G B T çocuk olmak da o kadar <laughs> istismardır. Çok saçma aksini e, düşünmek. Ee, istismar, çocuk istismarından kasıt çocuğu cinsel olarak bir başkasının, özellikle çocuktan yaşça önemli ölçüde büyük bir yetişkinin kullanmasıdır. Çocuğun küçük yaşta zorla evlendirilmesi veya isteğe bağlı kendisinden yaşça hayli büyük bir kimseyle evlendirilmesi gibi olgular istismar sayılabilir. Yoksa küçüğün kendini hangi cinsiyette hissettiği, öz farkındalığı veya hangi cinsle buluğ sonrası ve erginlikle bir başlayacak şekilde e, ol beraber olmayı hayal etmesi ya ikinci kişiye, bir başkasına ihtiyaç göstermediği için bireyin öz farkındalığı çocuğun, küçüğün kendi meselesi. Yani bir kimse kendi kendini istismar edemeyeceğine göre L G B T İ çocuk olmak istismar sayılmaz. Ama küçük çocuğu bir başkasıyla, örneğin karşı cinsle evlendirmek herhalde <laughs> istismar sayılacaktır. Peki genel olarak çocuklar için bir başka soru, onuncu sorumuz. Ee, L G B T İ Q insanların etrafında bulunmak çocuklar için zararlı mıdır? Cevap hayır. L G B T cinsel yönelimi veya kimliğinden, cinsiyet kimliğinden haberdar olmak, L G B T insanlarla karşılaşmak, küçüklerin ne kimliklerini ne refahlarını Ne huzurlarını etkiler ne de onlara zarar verebilir. Daha doğrusu tüm gençlerin yaşlarının gereğine uygun bir cinsellik ve cinsiyetler eğitimine sahip olmaları zaten çok önemlidir. Bunu Dünya Sağlık Örgütü, Türk Tabipleri Birliği, bunu her e, sağlıklı tabip örgütleri, e, psikiyatri ilmi söylüyor. Çocukların da sağlıklı bir cinsellik ve cinsiyet eğitimi almaları şarttır. E, yaşlarına uygun bir cinsiyetler ve cinsellikler eğitimi şarttır. Çocuklar ancak bu farkındalık içinde yetiştikleri zaman fiziksel ilişkilerinde başkalarına karşı saygılı olabilirler ve gençler de aynı zamanda cinsel yolla bulaşan enfeksiyonlardan kendilerini koruyabilirler. Çocukların tarih boyunca var olmuş ve insan haklarına sahip olan L G B T İ Q artı kesimlerin varlığını bilmeleri yanlış değil. Bu cinsiyet ve cinsellik eğitiminin bir parçası. Ayrıca L G B T İ Q kesimlerin çocuklar için zararlı olduğu iddiaları L G B T İ Q artı gençlerin de damgalanmalarına katkıda bulunuyor. Ve genç L G B T bireylerin kendilerini toplumdan soyutlamalarına, izole edilmelerine yol açtığı gibi depresyona girmelerine, intiharlara kadar varan öz nefretlere yol açabiliyor. Bazıları okulu terk etmeye karar verebiliyor. Bu tür yanlış anlayışların yaygın olduğu yerlerde genç L G B T İ kesimler açısından daha yüksek intihar oranları bile mevcut. Sevgili arkadaşlar, nefret bir kimseyi toplumdan soyutlama, dışlama, varlığını reddetme, ee, o kimse de topluma sunabileceği katkıları sunamamaya da yol açıyor. L G B T İ Q artı kesimlerin, kesimlere karşı nefret, e, bırakınız onlara zarar vermeyi, aynı zamanda onların topluma sunabilecekleri katkıların da göz ardı edilmesini, e, edilmesine yol açıyor. Düşünün ki kadın ayrımcılığı da böyle bir şeydi. Yani kadınları toplum içine sokmamak, kadınları çalışma hayatında, e, kadınlara bir yer açmamak, kadınların erkeklerin sahip olduğu bütün haklara sahip olabileceklerini kabul etmemek, kadının bir topluma katkısını reddetmek demek. Yani toplumun yarısını, e, topluma katkı sunmaktan alıkoyuyorsunuz. Aynı şey L G B T İ Q artı bireyleri, özneleri dışlamak konusunda da mevcut. Toplumun önemli bir kesimini siz haksız olarak, gayrimeşru olarak topluma katkıda bulunmaktan alıkoyamazsınız.
Şimdi çocuk istismarcısı her cinsiyet kimliğinde ve her cinsel yönelimde bulunabilir. Heteroseksüellerde de oldukça yaygındır. Yani çocuk istismarı aslında heteronormatif bir olgudur sevgili arkadaşlar. Bunun derinlemesini daha ilerleyen derslerimizde e, görebiliriz. Şimdilik temel kavramları, temel sorulara yanıtlarla sürdürüyoruz. Aa, bir soru daha yanıtlayalım mı? on iki dakika e, olmuş e, acaba. Evet, belki bu sorularla bağlantılı bir soru daha yanıtlayabiliriz. Ee, eşcinsel yani lezbiyen, gay, biseksüel veya transseksüel kimseler e, çocuklar için tehlikeli midir? Cevap hayır. E, eşcinsellik ve çocuk istismarı ara, arasında e, varlığı kanıtlanmış bir bağlantı yoktur. L G B T İ insanlar dünyanın her yerinde gençler için iyi ebeveyn, iyi öğretmen, rol modeli olabilir. Heteroseksüel nüfusta ne kadar suç oranı varsa arkadaşlar, eşcinsel nüfusta da o kadar olabilir. Yani şunu demek istiyorum. Bir kimsenin cinsel yönelimi veya cinsiyet kimliği özel olarak belirli suçlara onun yatkın olduğunu göstermez. Yani kadınsınız diye belirli suçlara daha fazla yatkınsınız anlamına nasıl gelmiyorsa. Ee, L G B T kesimleri pedofil veya tehlikeli olarak tasvir etmek tamamen yanlış, gayrimeşru ve saldırganca. Ayrıca bir nefret söylemi. Böyle bir iddia aynı zamanda cinsel yönelimleri ve cinsiyet kimlikleriyle fa- ilgili farkındalık kazanma aşamasında olanlar da dahil olmak üzere tüm çocukları korumak ihtiyacına yönelik ciddi ve uygun önlemler alma yükümlülüğünün önündeki ciddi bir engel, hatta dikkat dağıtıcı bir ön yargı ve düşmanlık. Yani biz ee, bu bağlamda e, heteronormatif e, düzlemde e, daha fazla rastladığımız e, pedofili, e, çocuk istismarı e, olgusunun döndürülüp dolaştırılıp eşcinsellere e, yapıştırılmasına, yaftalanmasına da e, karşıyız. Aslında bir çocuğun öz farkındalık bağlamında kendi cinsiyet kimliği ve cinsel yönelimini anlamaya çalışması e, gayet e, makul. Aynı şekilde o çocuğun yanında e, heteroseksüel veya eşcinsel herhangi bir yetişkinin e, bulunması, o yetişkin çocukla ilişkisinde e, doğru ahlakla, doğru etikle davrandığı sürece e, Sırf bir eşcinsel veya bir e, heteroseksüel e, o çocuğun yanında diye buradan bir zarar doğması e, kabul e, edilebilir bir şey. E, doğucu doğabileceğini kabul etmek mümkün değil tabii. E, çocuk ile yetişkin arasındaki ilişkiler hem heteroseksüel açısından hem eşcinsel açısından ahlaki ilkeler, etik ilkeler birbirine benzerdir e, denebilir. E, eşcinsel ebeveyn, öğretmen, rol modeli, e, hekim, e, avukat, e, hemşire, e, he, e, her tür meslekten, e, e, dükkan sahibi, ticaret erbabı, emekçi, e, her kesimden insan, işsiz, her kesimden insan e, söz konusu e, olabilir. Tıpkı heteroseksüel olabilecek gibi. Transseksüeller açısından da aynı şey söz konusu. E, transseksüel bir kimse iyi bir ebeveyn, iyi bir öğretmen, iyi bir rol modeli sevgili arkadaşlar olabilir. E, pek çok ailede de e, bu e, aslında pek çok hayat birlikteliği formlarında da bu gözlemleniyor. E, belki <laughs> Tolstoy'un sözünü burada yinelemek lazım. Bütün mutlu aileler cinsiyet kimlikleri ve cinsel yönelimleri ne olursa olsun birbirlerine benzer ama mutsuz ailelerin her birinin ayrı birer mutsuzluk nedeni vardır gibi bir sözü vardı Tolstoy'un. Anna Karenina'nın zannediyorum değil mi açılış cümlelerinden cümlesiydi Anna Karenina romanının. Ee, on birinci sorumuz L G B T Q artı insanlar açısından uluslararası insan hakları hukuku geçerli midir olacak. on yedi dakika oldu. Ee, dilerseniz burada keselim. Çünkü bunu takip eden e, birkaç soru daha var. E, son bölümleri e, bir sonraki bölümlerde e, çekelim. E, çocuklar, eşcinsellik, e, cinsiyet kimliği, cinsel yönelim konularını ele aldık bu soru cevap bölümümüzde. yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi saat on dört yirmi oldu. Ee, korona günlerindeyiz. Ee, ben L G B T İ Q artı yüz bir e, dersleri çekmeye bugünlerde karar verdim. E, çünkü e, bir pozitif, e, korona pozitif ayrımcılığı, hatta yaşçılık, ageism e, gündeme geldi. Aynı zamanda da belirli kesimleri günah keçisi gibi belirli rahatsızlıklardan sorumlu tutma e, gibi bir arkaik anlayış yer yer alıp yürüyebiliyor toplumlarda bu salgın epidemi dönemlerinde. Bu yeni bir durum değil. E, cehaleti körümle, körüklemek ve belirli bazı e, şeyin e, bazı frustrasyonların, hayal kırıklıklarının gazını almak için işte bakın sorumlu şudur, bir suçlu aray, arıyorsak şurada bir suçlu vardır gibi bir anlayışla e, bazı kesimler suçlanabiliyor. E, ben korona dönem döneminde e, biraz da evde öz izolasyon nedeniyle e, derslerimi, e, uzaktan eğitimlerimi çekmeye başlamıştım. Bu arada L G B T İ Q artı e, hukukunu da, akademisini de, sahasını da sizlere bu dönemde aktarmak istedim. Soru cevap biçiminde gittik. Devam edeceğiz. Ee, sıhhatle, sağlıkla, huzurla, özgürlük, eşitlikle, hakla, e, ilim, fen, irfan, bilimle kalın, akılla kalın e, sevgili arkadaşlar.